Çocuklar biz küçük bir kaza atlattık. Nisa koltuktan düştü kaydırakla kayarken. O yüzden artık böyle yaramazlıklar yapmak yok değil mi anneciğim? Aferin kızıma. Benim kızım oturacak uslu uslu kitap okuyacak, resim yapacak. Başka ne yapalım?
Ça.
Ne?
Resim.
Ne?
Resim.
Resim yapalım, boya yapalım değil mi? Biz Pepe ile Şila'nın kitabını aldık. Değil mi anneciğim? Efendim?
Bim'den.
Evet, BİM'den aldık. BİM'den almadık annem, A yüz bir'den aldık. Hangisinden aldık? Hangisinden aldık Nisa? Nisa. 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 Kız. Asla cevap vermiyor. Sen yaramaz mısın? Koltuktan mı düştün sen?
Aa.
Aa, Şila varmış, evet.
Şila.
Nisa Pepe ile Şila'yı çok seviyor.
Mamuşade.
Bilmiyorum ki. Bakalım. Evet arkadaşlar, biz sonra bu kitabın boyamasını da yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek umuduyla.
Mamuşade. Mamuşade.
Bilmiyorum, biz arayacağız şimdi. Hoşça kal yap arkadaşlarına, bay bay yap. Bay bay yapsana.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Kız bay bay yapsana kız.
Vız.
<laughs> Görüşürüz. Pepe nerede? Pepe de orada. Ne yapıyorsun sen? Sen yine koltukları falan ne hale getirmişsin bakayım? Ha? Kaydırak mı yaptın kendine? Ne yaptın sen?
Şilada.
Ee?
Şilada.
Şila da mı var? Aa evet, Pepe ile Şila. Ege ile Gaga. Bu da Nisa. Şşt. Hadi. Gel kaydırağına bakayım. Sen ne güzel kaydırak yapmışsın böyle koltuğumuzun minderini çıkartıp. Sen yaramaz mısın? Ha? Bak. Acaba nasıl kayacak Nisa? Hadi bakalım Nisa Hanım. Nisa kitap mı okuyorsun? Ha? Okumayı biliyor musun anneciğim? Ne yazıyor?
Pepe.
Pepe? Aa, kitap okuyor benim kızım, gördünüz mü çocuklar? Sizin de böyle kitaplarınız var mı?
Anne.
Boya yapıyor musunuz siz? Nisa'ya biz boyama kitabı aldık. Değil mi anneciğim? Ha? Ne oldu? Nisa gene üzülmüş. Acaba neye üzülmüş? Bakalım. Nisa ne yapacakmış? Nisa koltuktan <laughs> düşmesin kayayım diye bir de.
Ça.
Tamam hadi ben tutuyorum alttan minderi. O gitti mi?
Ça.
Al bakalım. Tuttum koydum buraya. He.
Kalsın kendisi.
He Pepe kaysın. Tamam kaydı, oldu mu?
Ben.
Ege ile Gaga da kaydı.
Ben.
Sen? <laughs>